Herkese merhaba. Rankia Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan yatırım yapmaya başlamak ve emekliliğinizi garanti altına almak göründüğünden çok daha kolay. Bu videoda size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Ben de hiçbir şey bilmeden başladım. Bu yüzden şimdi sizin de ilk yatırım portföyünüzü nasıl kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Öyle basit bir strateji ki bu, bazıları buna tembellerin portföyü diyor. Bu bir teori dersi değil. Aksine yatırım yolculuğuma başlarken keşke birisi bana anlatsaydı dediğim her şeyi şimdi sizinle paylaşıyor olacağım. Yatırıma başlamadan önce anlamanız gereken ilk şey sadece para biriktirmenin sizi kurtarmayacağıdır. Bankada duran para güvenliymiş gibi bir his verir. Ama aslında her yıl değer kaybeder. Bu da sizin bir hatanızdan değil, enflasyondan kaynaklanır. Enflasyon sessiz bir düşmandır. Fiyatların sürekli artmasına neden olurken banka hesabınızdaki rakam aynı kalır. Eğer hiçbir şey yapmadan sadece paranızı bekletirseniz o para siz farkında bile olmadan erimeye başlar. İşte tam burada yatırım devreye giriyor. Yatırım yaptığınızda para sadece hesapta duran bir rakam olmaktan çıkar, büyüyen ekonomilere, şirketlere ortak olduğunuz somut bir değere dönüşür. Ve işin en güzel tarafı da şu, sabırlı olursanız zamanla gerçekten güçlü bir şeye devreye girer. Bileşik faiz. Şöyle düşünün, bileşik faiz kazandığınız paranın yeni kazançlar üretmesini sağlar. Kazançlarınız kendi kendine çoğalmaya başlar. Bu sizi bir gecede zengin etmez. Ama sabrederseniz yıllar içinde servetinizi istikrarlı ve güçlü bir şekilde büyütür. Elbette bu sihirli bir değnek değil. Para durduğu yerde çoğalmaz. Ama size birazdan anlatacağım yöntemle zamanı nasıl lehinize çevirebileceğinizi göreceksiniz. Kendi yatırım portföyünüzü, yani sizin yıldızlar karması diyebileceğiniz bir varlık setini nasıl oluşturacağınızı ve bunun nasıl katlanarak büyüyeceğini adım adım göreceğiz. Peki, bunu nasıl başaracağız? Ne grafiklere boğulacağız ne de her gün ekran başında olacağız. İşin sırrı şu: endeks fonları. Yani belirli bir endeksi birebir takip eden yatırım fonları. Mesela S and P beş yüz endeksi. A B D'nin en büyük beş yüz şirketini içerir. Bu endeksi takip eden bir fonu aldığınızda bu beş yüz dev şirkete aynı anda yatırım yapmış olursunuz. Ne şirket seçmek zorundasınız ne de tahmin yürütmek. En güzel yanı da şu: yarın bu endekse yeni bir şirket eklense bile fon kendini otomatik olarak güncelliyor. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İşte bu yüzden buna pasif yatırım deniyor. Çünkü siz bir kere yatırım yapıyorsunuz ve gerisini sistem hallediyor. Ama çoğu insan bunu bilmiyor. Hala yıllardır çalıştıkları bankalara güveniyorlar. Bankaya gidiyorlar, onlara güvenli diye bir fon öneriliyor, en sağlam bu deniyor ama kimse onlara bu fonlar için yüksek komisyonlar ödemeleri gerektiğini söylemiyor. Aynı şeyi çok daha pahalıya alıyorlar. Üstelik farkında bile olmadan. Ve hayır, bunun için ekonomi yüksek lisansına ya da sürekli işlem yapmaya ihtiyacınız yok. Gerekli olan tek şey basit, çeşitlendirilmiş bir strateji ve en önemlisi zaman. Çünkü bu işte en güçlü müttefikiniz zamandır. Evet, artık yatırım yapmanın neden mantıklı olduğunu biliyorsunuz. Ama şimdi anlatacaklarım yatırım dünyasına bakış açınızı gerçekten değiştirebilir. Çünkü birazdan bileşik faizin Warren Buffett'ı dünyanın en başarılı yatırımcılarından biri yapan en önemli etkenlerden biri olduğunu birlikte göreceğiz. Ve bu sayede yatırım portföyünüzün geleceğinizi nasıl güvence altına alabileceğini net bir şekilde anlayacaksınız. Kulaktan dolma bilgilerle ya da bir trading influencer'ının vaatleriyle değil, gerçek sayılarla, somut örneklerle.
Size kendi ekranımda bu portföyü nasıl oluşturduğumu göstereceğim. Ve neden bu işin basit ama güçlü olduğunu çok daha net kavrayacaksınız. Bileşik faizi açıklamak çok kolay ama kısa vadede etkisini görmek bir hayli zor. Çünkü ilk başta sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi hissedeceksiniz. Yatırım yaparsınız, bir yıl geçer, hesabınıza bakarsınız ve şöyle düşünürsünüz: Bunca tantana bunun için miydi? Ama eğer istikrarlı olursanız ve zamana izin verirseniz işte o zaman asıl sihir başlar. Kısaca söylemek gerekirse bileşik faiz demek kazancınızın da kazanç üretmeye başlamasıdır. Basit bir örnekle açıklayalım. bin T L yatırdınız. yüzde on kazandınız, yıl sonunda bin yüz T L olur. Ertesi yıl o yüzde on artık sadece ilk bin T L üzerine değil bin yüz T L'nin tamamına uygulanır. Sonraki yıl bin iki yüz on T L üzerine ve böyle devam eder. Sadece sizin koyduğunuz para değil, daha önce kazandığınız kar da büyümeye devam eder. Bu yüzden başta yavaş ilerliyor gibi görünür. Ama sonra bir anda ivmelenir. Gerçek hayatta bunun nasıl çalıştığını görmek isterseniz Warren Buffett'in bu konudaki grafiklerine mutlaka göz atın. Buffett yatırım yapmaya çocuk yaşta başladı ve onlarca yıl boyunca yavaş yavaş birikim yaptı. elli yaşındayken yaklaşık altmış yedi milyon doları vardı. altmış yaşına geldiğinde bu rakam üç virgül sekiz milyar dolara çıktı. seksen üç yaşında ise serveti elli sekiz milyar dolara aştı. Yani servetinin büyük bir kısmını genç yaşlarda değil, ilerleyen yaşlarında kazandı. Bunun nedeni olağanüstü yatırımlar yapması değil, yıllar boyunca sabırlı bir şekilde yatırım yapmaya devam etmesi ve bileşik faizin zamanla etkisini göstermesine fırsat tanımasıydı. Ortaklarından Charlie Munger bunu şöyle özetliyor. İlk yüz bin doları biriktirmek en zordur. Çünkü işin başında portföyünüzün büyümesi neredeyse tamamen sizin koyduğunuz paraya bağlı. Ama belli bir noktadan sonra, ki buna kritik kütle denir, portföy kendi kendine büyümeye başlar. Artık siz onu zorlamazsınız, o sizi ileriye taşır. İşte bu yüzden bu mantığı iyi anlamak çok önemli. Amaç bir yılda zengin olmak değil, zamanla kendi kendine büyüyen, sizin sürekli peşinden koşmak zorunda kalmadığınız bir sistem kurmak. Paranın peşinden koşmayı bırakmak ve onun sizin yakınınıza gelmesini sağlamak. Artık bileşik faizin neden bu kadar güçlü olduğunu bildiğinize göre şimdi asıl önemli olan noktaya geçelim. Bu yatırım portföyünü sıfırdan nasıl kurabilirsiniz? Hangi fonları kullanabilirsiniz ve bunu hayatınızı zorlaştırmadan nasıl yapabilirsiniz? Şimdi göreceğimiz stratejinin adı tembel portföy. Yani lazy portfolio. Temel olarak iyi yatırım yapmak isteyen ama bununla tüm gün uğraşmak istemeyenler için tasarlanmış bir portföy. Sadece üç tür fondan oluşuyor. Ama bu kadarı bile size hem çeşitlendirilmiş, hem istikrarlı hem de kolayca yönetilebilen bir yatırım sunuyor. İhtiyacınız olan ilk E T F türü kendi ülkenizin ya da daha büyük bir ekonominin endeksini takip eden bir fondur. Örneğin A B D'nin en büyük beş yüz şirketini içeren S and P beş yüz endeksi. Bu endeksi birebir takip eden iShares Core S and P beş yüz E T F gibi bir E T F iyi bir örnektir. Bu sayede Apple, Microsoft ya da Google gibi dev şirketlere yatırım yapmış olursunuz. İkinci tür ise global bir fondur. Böylece sadece tek bir ülkeye bağlı kalmazsınız. Avrupa, Asya, gelişmekte olan piyasalar gibi farklı bölgeleri kapsayan fonlara yönelebilir ya da doğrudan dünya genelindeki ekonomileri içeren bir E T F seçebilirsiniz. Eğer ilk fonla A B D'yi zaten portföyünüze dahil ettiyseniz A B D'yi hariç tutan seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Örneğin Fidelity Emerging Markets Quality Income U C I T S gibi bir fon, Çin, Tayvan ve Hindistan gibi gelişmekte olan ülkelerdeki önde gelen şirketlere yatırım yapar. Şu anda borsa düşüşlerinden faydalanarak bu fona giriş yapmak mantıklı bir seçenek olabilir.
Üçüncü fon ise küresel tahvil fonudur. Bu yatırım portföyünüzün en istikrarlı bileşenidir. Tahviller temelde devletlere ya da şirketlere verdiğiniz borçlar karşılığında aldığınız faiz gelirleridir. Hisse senetleri kadar hızlı değer kazanmazlar. Ancak çok daha stabildirler. Buna örnek olarak J P Morgan ve Volkswagen gibi büyük şirketlerin tahvillerini içeren Xtrackers iki Euro Corporate Bond U C I T S E T F bir C fonunu verebiliriz. Bu üç E T F türüyle ihtiyaç duyacağınız temel yapıyı oluşturmuş olursunuz. Kendi ülkenizden ya da büyük bir ekonomiden hisse senetleri, A B D dışındaki bölgelere uluslararası bir yayılım ve daha istikrarlı, öngörülebilir tahvillerden oluşan bir bileşen. Peki bu E T F'leri nasıl bulabilirsiniz? Sizin için bu fonlara erişim sağlayabileceğiniz bazı aracı kurumları listeledik. Bir hesap oluşturuyorsunuz, yatırım yapmak istediğiniz tutarı aktarıyorsunuz ve E T F araması yapıyorsunuz. Sonuçlara baktığınızda dikkat etmeniz gereken iki temel şey var. Toplam gider oranı, yani fonun yıllık masraf oranı. Ne kadar düşükse o kadar iyidir. Ve geçmiş performans. Geçmiş kazançlar geleceği garanti etmez. Ancak uzun vadede neler bekleyebileceğiniz konusunda size bir fikir verir. Son olarak yaşınıza göre bu fonların portföydeki oranlarını ayarlamak için basit bir kural var. yüz kuralı. Yüzden yaşınızı çıkarıyorsunuz. Ortaya çıkan sayı hisse senetlerine ayırmanız gereken yüzdeyi gösteriyor. Kalan oranı ise tahvillere yatırıyorsunuz. Örnek olarak otuz yaşındaysanız yüzde yetmiş hisse senedi, yüzde otuz tahvil gibi. Ya da altmış yaşındaysanız yüzde kırk hisse senedi, yüzde altmış tahvil gibi. Bu yöntemle portföyünüzü yaşınıza ve risk alma kapasitenize uygun hale getirmiş oluyorsunuz. Ama burada asıl önemli olan, gerçekten altını çizmem gereken bir nokta var. Bir stratejiye sahip olmak. Çünkü paranızı öylece bekletip mükemmel zamanı kollamak hiçbir zaman işe yaramaz. Yatırımda önemli olan piyasaya girilen gün değil, piyasada kalınan süredir. Ve eğer baştan doğru adımlarla başlarsanız yavaş yavaş bile olsa portföyünüz zamanla sizin yerinize çalışmaya başlar. Uzman olmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken istikrarlı olmak ve başlamak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.